Haydi bakalım. Present Perfect Tense. Hep deriz ya, Türkçe'de karşılığı olmayan zaman filan. Arkadaşlar, Türkçe'de karşılığı olmayan deyip kendimizi rahatlatmayalım. Aslında biz bunun çevirisini Türkçe'de var olan bir zaman gibi yapıyoruz. Şimdi Present Perfect Tense dediğimiz bu zaman bizim sınavlarda en sık gördüğümüz zamanlardan birisi dersem herhalde yanlış söylemiş olmam. O yüzden buna ayrı bir başlık açtım. Diğer bir videoda görelim diye. Ayrı bir video şeklinde konuşalım bunu dedim. Arkadaşlar, Present Perfect Tense'i genelde arkadaşlarım şuradaki ed'den kaynaklı ya da fiilin üçüncü hali içeriyor ya, oradan kaynaklı geçmiş zaman zannediyorlar. Present Perfect adı üstünde present zaten bir past tense değildir. Geçmiş zaman hiç değildir sevgili arkadaşlar. E ne o zaman hocam? Şimdi onun detaylarına bakacağım. Ama benim arkadaşım önce şunu bilmeli. Have has 3'ü nasıl çevireceğiz biz Türkçe'ye? Arkadaşlar, 100 have has 3 cümlesinin 90'ı di, the diye çevrilir. Di, the. Di'li geçmiş zamana benziyor, farkında mısınız? Ama geçmiş zaman değildir. Ha, ne farkı vardır geçmiş zamandan? En basitinden şunu söyleyeyim. Geçmişe dair bir ifade yoktur cümlede. Ne diyor mesela? Projeyi tamamladım. Türkçe'ye çevirecek olsam sanki geçmiş zaman gibi değil mi? I completed demeyi bekliyorsunuz. Hayır. Zaman vermedim ki ben. Geçen ay demedim ki. Geçen yıl demedim ki. Ne bileyim bir saat önce demedim ki. O yüzden zaman vermediğim di, the'ların zamanıdır present perfect tense. Kapıyı kapattım. Ne zaman? Ne bileyim belki de biraz önce. İşte have has 3'tür arkadaşlar bu. O zaman benim arkadaşım önce şunu bilmeli. Present perfect adının çok önemi yok dedim ya. Arkadaşlar, have has 3 yapısı benden hep soru çözümlerinde böyle duyacaksınız. Have has 3 diyeceğim. Have has 3 yapısı present bir yapıdır ve kendine göre özel bir takım kullanım durumları vardır sınavlarda. Şimdi onu anlatmaya başlayacağız size. Önce bir kere have ya da has'in arkasından fiil üçüncü halde gelmek zorunda zaten. Onun başka şansı kaçarı yok mecburen. Ama bu 3 bunun past olduğunu göstermeyecek. Niye? Arkadaşlar hep ilk kelimeye bakmıyor muyduk? Have, have, have. Bunlar fiilin ilk hali. Present o yüzden. Şimdi başlayalım konuşmaya. Şunu alalım önce.
Olumsuzlarında not geldiğini söylememe gerek yok. Zaten sınavda da bunu test etmeyecekler size. Merak etmeyin. Olumsuz nasıl yapılır diye bir soru tarzı yok. Not geliyor zaten. Bunu sadece görün geçin. Tamam mı? Olumsuzlarında. Yine the diye çeviriyorum zaten. Bakın, we haven't seen any interesting things in the room. Odada ilginç bir şey, farklı bir şey görmedik. Bakın, have not seen, the. Ne zaman? Zaman yok. Bilmiyoruz ne zaman olduğunu. En azından geçmişe dair bir şey yok. Arkadaşlar sorular var. Okey, tamam. Sorularda have'i başa alıyorsunuz. Bunları çok da gerek yok. Okullarda zaten yıllardır aynı şeyi görüyorsunuz. Have başa gelir, are başa gelir. Ne bileyim do, does. Arkadaşlar bunlar size sınavda nasıl soru yapılır, nasıl olumsuz yapılır diye bir soru şeklinde gelmediği için zaman kaybetmeyin. Siz nerede bu zamanı kullanırım ona odaklanın. Nerede kullanırım ben bu zamanı? Şimdi bakın dikkat. Her tense'te ben bazı zarflar veriyorum kitapta. Fark etmişler arkadaşlarım. Yani mesela ne yaptık? Present Simple'dan bahsettik. Often, always, usually falan dedik değil mi? Hatırlayın. Present Continuous'tan bahsettik bir önceki tense'te. Now dedik, at the moment dedik, currently dedik, more and more dedik değil mi? Bunlar ipuçlarımız dedik. Arkadaşlar Present Perfect Tense dediğimiz yapının ipuçlarını ben size kitapta toplu halde zaten verdim. Tamam mı? Şu toplu hali benim arkadaşım önce adam akıllı öğrenmek zorunda. Çıkar karşınıza. Bakın bu bir rastgele bir kehanet değil. Çıkacak. Present Perfect sorulmayan sınav sınav değildir arkadaşlar. Soracaklar. Anlaşılıyor mu? Bunu çeviride soracaklar. Bunu yakın anlam sorularında YDS'ci arkadaşlarım için soracaklar. Cloze'da, tense sorularında soracaklar yani Present Perfect Tense. O zaman bileceksiniz nerede kullanılır. Önce yapmanız gereken şey şu just, yet, so far, until now, up to now, recently veya recent, since, for'ların present perfect'in aslında sahibi olduğunu öncelikle bilmek zorundayız. Yani arkadaşım just'lar, yet'ler, so far'lar mı gördü? Tamam, bu have has 3 istiyor benden sınavda. O doğrudan have has 3 istiyor demektir. Until now, up to now mu diyor şimdiye kadar? Have has 3 istiyor arkadaşlar sınavda. Veya since'ler, for'lar. Bu okey. Sizin kafanızı karıştıran yer şu bölüm oluyor aslında. Benim Fido diye ifade ettiğim Fido nedir? For. Bakın sırayla gidin. For var mı? Var. In var mı? Var. During ve over. Arkadaşlar bunların baş harfleri zaten Fido'yu oluşturuyor. Peki Fido'nun kuralı ne?
For, in, during, over. Devamında the last ve the past alıp süreçle devam ettiğinde have has 3 ile doldurursunuz boşluğu. Nasıl yani? Şimdi bakın, for'u vermişim. The last veya the past demişim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Devamında ben 2 days, 5 years diyorum. Alın size have has 3. Tartışmasız. E hocam last var ya, bu geçmiş zaman değil mi? Değil arkadaşlarım. Since'ler, for'lar gibi Fido'larda da biz the last ve the past'ı kullandığımızda geçmiş olmuyor bu. In the last 5 years. Have has 3. Son nedir? 5 yılda. Ya da for the last 2 days. Son 2 gündür. Değişen bir şey yok. Yine have, has 3. Ama bir istisna, in the past, past'tır arkadaşlar. Bakın in the past 2 days demiyorum. In the past nokta. Bu past'tır. Bu klişe olarak Fido'ya benzer ama değildir. In the past eskiden, geçmişte anlamına gelir. Ama in the past 5 years o zaman yine Fido'ya dönüşür. Tamam mıyız? Peki bunlar önemli dedim. Özellikle belirtmiş olalım dedik. Şimdi devam edelim. Altta ne varmış? Bunu önemsiyorum. Örneklere de özellikle bakmak istiyorum o yüzden. Mesela şimdiye kadar so far, until now, up to now ne kullanmışız? Have has 3. Ne kullanmışız? Have has 3 sevgili arkadaşlar. Şimdiye kadar. Bakın şimdi demiyor. Eskiden demiyor. Şimdiye kadar. Up to now, until now. Tamam mı? Ha, şimdi önemli bir noktaya geldik. Burayı kaçırmayın lütfen. Bir cümlede size verilen soru ifadesi şu olsun. Başından sonuna herhangi bir zaman ifadesi yoksa, zaman demeyelim, geçmiş ifadesi yoksa present kullanıyorduk. Peki hangi present'ı kullanıyorduk? Önce present simple ya da present perfect sevgili arkadaşlar. Bakın hiçbir zaman ifadesi yoksa da kullanılır present perfect. The anlamında. Deneyelim mi bakın? I have visited many different countries. Birçok farklı ülkeyi gezdim diyor. Değil mi? Zaman ne zaman? Yok. İşte have has 3. Ne zaman olduğunu bilmiyoruz. Şimdiye kadar belki buradaki anlam. Have has 3. Devam ediyorum. The manager hasn't met any economic crisis in his career. Sevgili arkadaşlar, kariyerinde ekonomik kriz görmemiş yönetici. Ne zaman? Kariyerinde. Kariyeri ne zamandı? Bitti mi? Bilmiyorum ki. O zaman şimdiye kadar anlamı veriyor bana yine.
Farkında mısınız? Have has 3 hiçbir zaman yoksa da kullanılabiliyor sınavlarımızda. Yeter ki geçmiş olmasın. Tamam mıyız arkadaşlar? Önemli. Yine alta bakın hemen. Daha yeni olmuş olayları da ifade edebilir. Hiçbir zaman ifadesi yok. I have won a prize diyor. Ünleme dikkat. Kazandım. Ödülü aldım. Ne zaman? Daha yeni. İşte have has 3 o yüzden kullanılıyor bizim sınavlarımızda. Günlük dilde de böyledir. Başardım. Bitirdim. Öğrendim. Ünlem attınız. Have has 3 arkadaşlar. Daha yeni olmuş olaydır bu. E hocam did var. Geçmiş zaman değil mi? Hayır. Zaman ifadesi vermiyorsanız geçmişe dair bu did'yi have has 3 sağlayacak size. Tamam mı? Okey. Fido'yu özellikle burada tekrar tablo halinde verdik. Arkadaşlarım oradan bakacaklardır. Şimdi bakın Fido ile alakalı da yukarıdan kural verdiğim bölümden bir de örnek görelim. Has been fighting. Ha, bu arada ya hocam bu been ing ne? Biz burada have won dedik. Burada have rejected dedik. Ama buraya geldik. Have has been ing kullandık. Temelde aynıdır aslında bunlar. İkisi de present perfect. Ama lütfen bilin. Eğer bir zamanda have has'de been ing kullanıyorsanız süreç var demektir. 3 yıldır, 5 aydan beri, uzun zamandır gibi bir süreç vurgusu vardır ki been ing eklenmeye gerek duyulmuştur. O zaman ben burada for long years gördüğüm için have been ing'yi kullanabilirim. In the last 50 years dedim, Fido kullandım, have been ing'yi kullanabilirim arkadaşlar. Hiçbir sakıncası yok. Yine over the last Fido bakın 2 months have been ing kullandık. Since gördüm, have been ing kullandım. Peki hocam diyecek. Şurada olur muydu? I have been winning a prize. Olmaz. O olmaz. O zaman şunu söylesem herhalde not almaya değer bulursunuz bir köşeye. Şu have has 3 aslında şunun geldiği her yere gelir. Yani have has 3 have been ing'nin yerine de kullanılır. Onu da kapsar. Ama have been ing yapısı bunun geldiği her yere gelemez. Niye? Have been ing süreç mahkumudur. Kürek mahkumu gibi oldu ama süreç mahkumudur arkadaşlar. Have been ing'de bir sürece ihtiyacınız var. Yoksa olmaz.
Tamam mıyız? Şıklarda işaretlerken de A şıkkında have has 3, B'de have been ing mi var? Muhtemelen cevap budur zaten ikisi arasında birini tercih etmenizi istiyorsa. Çünkü bu bunu kapsar sevgili arkadaşlar. Been ing'yi kapsar. Been ing'de ne varmış? Süreç varmış. Unutmayacaksınız bunu. Hadi bakalım. Bu arada bu for'lar, since'ler bizim için son derece önemli. Bu arada since'i özellikle söyleyeyim. Bir tarafta not olarak alın lütfen. Since kuralı diye bir kuraldan bahsettiğimde size aklınıza doğrudan bu gelsin. Arkadaşlar, since ve for have has 3'te kullanılır, tamam. Buraya kadar sorun yok. Ama since'in bir de kuralı var. Nedir since kuralı? Yazayım buraya. Siz de alın notunuzu lütfen. Arkadaşlar, böyle bir cümlede since kuralı dediğim şey, since'in yanında bir iki vardır. Karşı tarafta da perfect dediğimiz have has 3 ya da have has been ing vardır. İşte bu since kuralıdır. Sınavda size since'i sordukları anda yanındaki zaman 2 olmalı. Karşı tarafta have has 3 ya da have has been olmak zorundadır arkadaşlar. Bu since'in kendine ait sınav kuralı. Tamam mıyız? Okey. Anlaşıldığını düşünüyorum. Bakalım burada özel başka bir şey kaldı mı? Kelimelerimiz var. Yine hedef kelimeler. Size az önce bahsettiğim örnek cümlelerin içerisinde geçen kelimeleri liste halinde de verdik. Ha yine söylüyorum, yine tekrarlıyorum. Bu kelimelere ek kelime isteyen arkadaşlarım ulaşsınlar bize, ben liste olarak atayım onlara. Yani biz arkadaşlarımızla online derslerimizde paylaşıyoruz zaten yer yer kelimeler. O kelimelerden siz de yararlanabilirsiniz. İsteyin gönderelim arkadaşlar. Oldu mu? Okey. Past tense diyoruz. Ona da diğer videomuzda devam edelim.